Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle bu süpürgeler modelini çalışacağız. Ben 2 yaş bebek için çalıştım. Siz çeyizlik yeleklerinizde de uygulayabilirsiniz. Böyle bebek yeleklerinde de uygulayabilirsiniz. Modelimiz 16 ilmek ve katlarından oluşuyor. Modelimizi Baby Lux bebe ipiyle ördüm. 3 numara şiş ile ördüm. Ben yeleğimizin sol kısmını, sol tarafını ördüm. Sağ kısmını da sağ tarafında şöyle başladım. Hemen modelimize başlayalım hazırsanız. 35 ilmek attım buraya. Bir sırada haroşa şeklinde ördüm. Hemen hazırsanız başlayalım inşallah. Kenar ilmeğimizi şu şekilde kenarları düzgün dursun diye ördük. Bir tane doladım. Bir tane düz. İki tane ters. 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 Bir tane düz. Bize 6 tane düz lazım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 tane ters ve bir tane düz. Birinci modelimiz bu şekilde bitmiş oldu. Bir tane doladık. Bir tane haroşa yapacağımız bu şu ortadaki artırma yerleri. Bir tane doladık. Bir tane düz. İki tane ters. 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 Sayalım kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane düz ve doladık kenar ilmeğimiz. Modelimizin arka yüzünde kenar ilmeğimizi haroşa şeklinde ördük. Doladığımız ilmeği de haroşa şeklinde ördük. Geri kalan ilmekleri tersleri ters, düzleri düz şekilde sıra sonuna kadar örelim. Modelimizin arka yüzünde hiçbir işlem yapmayacağız. Bu şekilde örelim. Artı doladığımız yerleri haroşa öreceğiz.
Kenar başları da modelimizin ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeğimizi haraşo şeklinde ördük. Bir tane dolamıştık, artırmıştık. Onu da bunları haraşo şeklinde ördük. Burada 3 ilmeğimiz oldu doladığımızla beraber. Tekrar aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters şekilde ön yüzünde de devam edelim. Çok güzel bir model. Yeleklerinizde de rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Burada bir ilmekle başlamıştık. 3 ilmek oldu. Kenarlardan birer tane artırdık. Bu sefer 5 ilmeğe çıktı. Sadece orta kısmında artırma yapıyoruz yeleğimizin. Modelimizde hiçbir artırma eksiltme yapmıyoruz. Düzleri düz, tersleri ters şekilde örüyoruz. Başlarda ve orta kısmında artırma yapıyoruz. Kenar kısmında da yine bir tane artırmamızı yaptık. İki tane ilmeğimizi haroşa şeklinde ördük. Modelimizin arka yüzünde aynı şekilde haroşa şeklinde kenar kısmındaki 3 tane ilmeğimizi ördük. Bu arka kısmı olduğu için dolama yapmamıza gerek yok. Bu sırayı da bu şekilde düzleri düz, tersleri ters şekilde örelim. Ben 2 yaş için çalıştım hanımlar. Bu yeleklerimizi de daha sonra inşallah ayrıntılı çekmek istiyorum ileriki zamanlarda. Çeyizlik yeleklerinizde de kolaylıkla uygulayabileceğiniz harika bir model. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz. Kenardaki ilmeklerimizi haraşo şeklinde örüyoruz ve burada 3 ilmeğimiz oldu. Doladığımızla beraber 4. Aynı şekilde düzlerimizi düz, terslerimizi ters şekilde örelim. Burada 5 ilmeğimiz oldu orta kısmında. Doladıklarımızla beraber 7. Üçüncü sırasındayız modelimizin. Üçüncü sırası derken şu ajurlardan bahsediyorum. Şu ajurlardan üçüncü ajurundayız. Aynı şekilde terslerimizi ters, düzlerimizi düz şekilde örelim.
Modelimizin arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters şekilde örüyoruz. Modelimizin ön yüzünde 2, 3, 4. 4 tane kenarda düz ilmeğimizi, haraşo ördüğümüz ilmeğimizi bir ilmekle başlamıştık. 4 ilmeğe çıkardık. Tekrar doladık. 5 oldu. Modelimizin ön yüzündeyiz. Aynı şekilde düzlerimizi düz, terslerimizi ters şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet, orta kısımda yine aynı şekilde bir tane doladık. 3 ajurumuz oldu burada. Burası 5 ajur olana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Doladığımızla beraber 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane ilmeğimiz oldu bu orta kısımda. Bir tane ilmekten başlamıştık. 9 tane ilmeğe kadar artırma yaptık. İki yanlardan, sağdan ve soldan. Modelimizi aynı şekilde devam ediyoruz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz şekilde arka sırada ve ön sırada bu şekilde devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi tekrar doladık. Bu tarafta da yine doladığımızla beraber 5 tane haraşomuz oldu. Bir taneden başlamıştık kenarlarda. Arka kısmında modelimizin aynı şekilde düzlerimizi düz, terslerimizi ters, haraşolarımız düz, diğerlerini tersleri ters, düzleri düz şekilde örelim. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz. 1, 2, 3, 4 ve 5 artırdığımızla beraber 6. Bu son artırmamız. Kenarda 6 tane ilmeğimiz oldu. Bir tane ilmekten başlamıştık. Yine aynı şekilde düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak devam ediyoruz bu sırada da. Orta kısımda yine doladık. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5. ajurumuz. 2, doladığımızla beraber 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Doladığımızla beraber 11. 11 tane ilmeğimiz oldu. Bir tane ilmekten başlamıştık. Modelimizi yine aynı şekilde düzlerimizi düz, terslerimizi ters şekilde örelim.
Kenarda yine doladık. 2, 3, 4, 5 ve 6. Arka kısmında da aynı şekilde düzlerimizi düz, terslerimizi ters şekilde örüp ve geleyim. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi ördük, aldık. 2, 3, 4, 5, 6. Doladık. 7. Artık modelimizi burada eksiltme işlemi yapacağız modelimizde. 3 tane ilmeği, bak şu düzle beraber 3 tane ilmeği beraber tek ilmeğe düşürdük. Yanındaki 3 tane ilmeği de aynı şekilde tek ilmeğe düşürdük. Bakın başta 2 tane ilmek, 2 tane düzü, yanındaki 2 tane ters ilmekle kestik. 3 burada, 3 burada, 6 tane ilmeği 2 tane ilmeğe düşürdük. Buradaki düz ilmeğimizi şişimizi alalım, sağ şişimizde. Ortada 2 tane ters ilmeğimiz var. Üçüncü düz ilmeğimizi de bu 2 tane ilmeğin önüne, ters ilmeğin önüne geçirip şöyle dördünü beraber keselim. Evet, dördünü beraber kestik. Bakın dördünü beraber. Bunu olduğu gibi de kesebilirsiniz. Biz düzgün dursun diye bu şekilde kesiyoruz. Buradaki düz ilmeklerimizi de aynı şekilde sol taraftaki ilmeklerimizi de aynı şekilde keselim. Üçünü beraber. Üçünü kestik. Diğer üç ilmeğimizi de aynı şekilde keselim. Evet. Burada 6 tane, 16 tane ilmeğimiz vardı. 16 tane ilmeğimizi 5 ilmeğe düşürdük. Bu modelimizin ön yüzü. 5 ilmeğe düşürdük. Arka sıradan gelirken hem fıstığımızı yapacağız hem de bir tane ilmek daha eksiltmiş olacağız. Bir tane doladık. Orta sırada 2, doladığımızla beraber 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Doladığımızla beraber 13. Tekrar yanındaki modelimizde kesme işlemi yapıyoruz. Diğeri gibi. 2, 3 tanesini bir kestik. 3 tanesini bir kestik. Buradaki ilmeğimizi sağ şişimize aldık. 2 tane ilmeğimizle düz ilmeğimizi yer değiştirip 2 tane düz ilmeğimizi, 2 tane düz, 2 tane ters ilmeğimizi, 4 ilmeğimizi beraber kestik. Bu taraf, sol taraftaki ilmekleri de aynı şekilde keselim.
16 ilmeğimizi 5 ilmeğe düşürmüş olduk. Artık modelimiz son sırasından bir önceki sıra. Bir tane doladık. Doladığımızla beraber 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'şer tane de kenarlarda ilmek kaldı. Bakın artık modelimiz olmaya başladı. Hatta son sırasındayız. Arka sırasındayız modelimizin. Arka yüzünde de haraşolarımızı örelim. Buradaki iki tane ilmeği de ters şekilde örelim ve ortadaki ilmeğe tığımızı alıp fıstık yapalım. Arka sırasından fıstığımızı arka sırasından yapacağız. 2, 3, 4 ve 5. 5 sıra dolamamız yeterli. İlmeğimizi şöyle fıstığın ilmeğimizi şişimizi alalım. Yanındaki ilmeğin üstünden geçirip içinden geçirip hem onu fıstığı sabitledik hem de bir tane eksiltmiş olduk. 1, 2, 2 tane ters ilmeği ters ördük. Ortadaki haraşolarımızı da örelim. Evet, haraşolarımızı ördük. 2 tane ilmeğimizi ters ördük. Ortada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane haraşo oldu ortada. Buraya yine fıstık yapalım. 3, 4 ve 5. 5 tane fıstık yapmamız yeterli. İlmeğimizi şişimize alalım. Bu taraftaki ilmeğin içinden geçirip hem fıstığı sabitleyelim hem de bir tane ilmek eksiltmiş olalım. İki tane kalan iki tane ilmeği de ters bir şekilde örelim. Kenardaki haraşolarımızı da örelim.
Ve modelimiz böylece bitmiş oldu hanımlar. Bakın çok güzel oldu. İstediğiniz renkten yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Örmesi de çok zevkli. Yeni başlayanlar bile kolaylıkla uygulayabilir. Çok güzel. Şimdi modelimiz bitmiş oldu. Tekrar modelimizi başlayıp bitirelim inşallah. Modelimizi aynı aşağıda yaptığımız gibi, modelimizin artık ön yüzündeyiz. Aşağıda yaptığımız gibi kenarda bir tane ilmeğimizi ördük, doladık. Bir tane düz, iki tane ters, bir tane düz, iki tane ters, bir tane düz. Bakın şu sırada anlayabilirsiniz sayıların tam olduğunu. İki tane ters, bir tane düz, iki tane ters, bir tane düz, iki tane ters ve bir tane düz. 6 tane düzümüz olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane düzümüz oldu. Tekrar modelimizi başladık ve doladık. Bir tane haraşo için doladık. Bir tane düz. Bir tane düz ördük. 2 tane ters, bir tane düz, 2 tane ters, bir tane düz, 2 tane ters, bir tane düz, 2 tane ters, bir düz, 2 ters, bir düz doladık ve kenar ilmeğimiz. Bu şekilde tekrar aynı şekilde modelimizi kurmuş olduk. Harika bir model gerçekten. Örmesi de çok zevkli. Bu şekilde siz de kolaylıkla, rahatlıkla yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bana destek için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.